Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalım Emanet dizisinin en güzel bölüm paylaşımlarıyla geldi arkadaşlar. Eski bölümlerinden en güzel kareleri, en özel görüntüleri bir araya getirip sizler için yepyeni bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. En güzel beğendiğim fotoğrafları sizler için derledim, topladım ve yeni bir videonu sizlere takdim ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.